Merhaba dostlar.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Evet, e, biz yine yollardayız. Yaklaşık saat kaçta kalktık Ertuğrul biz bugün?
Dört buçuk.
Dört buçukta yola çıktık. Şu an saatimiz beş buçuk.
Beş buçuk.
Avlak sahamıza e, az bir
Gelmek üzere.
Sabah beş buçuk yalnız, onu da belirteyim.
mesafemiz kaldı. Şu an biz nereye gidiyoruz Ertuğrul Bey?
Menge Barajı'na geldik abi.
Menge Barajı'na. Daha önceden hatırlarsanız bir Haziran'da biz yine Menge Barajı'ndaydık. Yaklaşık bir aylık bir süreden sonra tekrar Menge Barajı'nı deneyeceğiz. Ama farklı bir meraya gideceğiz.
Merhaba.
Su bugün biraz yüksek. Şansımızın biraz daha bol olması demek. Ama kısmet meselesi yine de.
Ne yakalayacağız Ertuğrul Bey?
Evet, Er, Er, Serkan Bey'le birazcık sohbet edelim. Ee, ekibimizde biliyorsunuz Serkan Bey'le Çatalan Barajı'nda beraberdik.
Evet.
Arkada bir delikanlı daha var. Onu, onu herkes tanıyor artık.
Fenomen oldu o.
Fenomen oldu. Evet, evet, evet. Serkan Bey, bugün yem olarak ne kullanacağız?
Evet, yem olarak bugün e, özel kendi yapımımız olan boilileri kullanacağız.
Avlak sahamızda.
Evet, evet.
Boylileri, evet. Ayrıca yaylı takımda hamur kullanacağız.
Hamur kullanacağız.
Yine kendi yaptığımız
Mısır, küspe.
Özel, evet. Mısır deneyeceğiz.
mısır deneyeceğiz ve sahte solucan deneyeceğiz bugün.
Evet, aynen.
Ümitliyiz.
İnşallah, inşallah. Büyük sazanlar inşallah gösteririz.
İnşallah ee, Allah da bize yardımcı eder. Yardım ol, yardım eder.
İnşallah, inşallah.
Kısmetimizi açık eder. Evet, ağlak sağlığımızda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz. Rastgele.
<laughs> Rastgele hepimize.
Davar peyniri bu.
Evet dostlar, avlak sahamız burası. Meramız burası. Oltalarımızı suya attık. Şu an beklemekteyiz.
Şeyin poşeti nerede ya?
Kahvaltımızı yapacağız. Serkan Bey, oltaları attınız.
Şu şeyin. Oltaları attık, bekliyoruz. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltı sofrası.
Ee, Özçağ çayları hazır mı?
Çayımız hazır olmak üzere abi.
Hı.
beş dakikası var biraz dinle.
Zaten Ertuğrul her zamanki gibi beklemede oturuyor.
Oturuyor.
Ee,
Semaverin poşeti nerede?
Onu içeri aldım çanta.
Şunları içine atsak.
<laughs> çok mu acıktın Ertuğrul?
Şekeri al.
Yedi diyor abi.
Orada bardak var.
Yediriyor değil mi?
Şu gereksizleri şunları o poşetin içine at ya. Dur, bunun değil. Bunun içindekileri çıkar.
Abi yedi diyor, yedi diyor.
Hı. Ha, bardak çıkardın mı sen?
Bardak çıkardı koydu.
<laughs> Görmüyor musun bardakları?
Bro. Bro. At onları da.
Hadi bize afiyet olsun.
Şeye getirir mi ki?
Takıldı mı Ertuğrul?
Ne gitti abi? Ondan iyiymiş gibi gözüküyor.
İki tane.
Artık bunları geri salarsın değil mi Ertuğrul?
Salarım abi.
Teşekkür ederim duyarlılığın için. Hayırlı olsun Ertuğrul.
Yorulduk abi bir karış bir karış balık yakalayıp bırakmak.
Yani evet, bırak onu da, evet.
Hop. Güle güle.
Güle güle git.
Büyü de geldi.
Devam.
Kiloluk sazan dedi.
Merhaba dostlar. Ee, biz yine avlak sahamızı değiştirmiyoruz da meramızı değiştiriyoruz.
Beğenmedik.
Beğenmedik. Ee, daha doğrusu e, iki amca bizi gaza getirdi. <laughs> Bayağı doldurdu bizi.
on beş kiloluk sazan.
E, elli kiloya yakın sazan yakalamışlar. E, sazanları da gördük yani, şahit olunca onların terk ettiği meraya biz gidiyoruz bakalım.
Onların eşleri yeter artık demiş.
Sağdan lan.
Tamam oğlum ya.
Evet. <laughs> Me, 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 meramızda görüşmek üzere. Evet, yeni meramız hemen e, köprünün yan tarafı.
Evet.
Bitişini şöyle yaklaşık iki yüz metre falan ileride köprü var. Hemen Serkan Bey
Evet, avlak yerimize geldik.
geldik. Meramızı.
Ee, yer paylaşımı yaptık arkadaşlarla.
E, burası sana düştü bu bölge.
Burasını, evet, burası bugün ben buradan oltalarımı atacağım.
Hadi bakalım rastgele sana da.
Rastgele.
Evet, bizim ilk videomuzu izleyen arkadaşlar burayı yakından tanırlar. Buradan sahte solucanla çok güzel sazanlar almıştık. Bugün de inşallah sahte solucanla deneyeceğiz burada bakalım. Evet, hepimize ne olsun? Rast gelsin bakayım.
Rastgele.
Suya düşüşünü çekti.
Evet, zilimiz çaldı. Türker hocam çekiyor. Güzel bir sazan bekliyoruz.
Abi çok büyük takıldı lan. Dur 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 dur. Biraz git, gel, gel, gel burada. Gel kızım, gel kızım, gel. Gel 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 gel. Yapma be. Hadi Ertuğrul, Ertuğrul yakala. Abi çok güzel bir balık.
Belki olur ya. Hadi be. Gitti ya.
Allah Allah.
Gitti ya. Gitti ya. Abi çok güzel bir balıktı.
Bakalım arka arkaya çalmaya başladı. Şimdi rat çaldı.
Hani? Ha, çaldı.
Bana öyle geliyor.
Çamurdan düşmemiş olay iyi ki yer ıslanıp da. Çamurdan mı? Suda yükselme mi var?
Kolay gelsin Usta.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsun?
Ateşimizi yakıyoruz. Daha sonra yemek yapacağız.
Izgaramızı yapacağız bakalım.
Evet.
Acıktık ya.
Evet, acıktık.
Balık yordu bizi. Hem de acıktırdı. Temiz hava.
Evet.
Ama gördün değil mi o kaçan büyük balıkları ya?
En az beş kilo vardı. En az.
Her ikisi de. Ama işte kısmette yoksa
Şans gele. Kısmet, evet.
olmuyor yani. <laughs> Zorla, zorla güzellik olmuyor.
Olmuyor abi.
İnşallah bekliyoruz kısmetimizi.
Olacak olacak.
Öyle.
İkincisi kaçtı, üçüncüsü gelecek.
Şimdi ben de salatayı hazırlayayım. Serkan çok acıkmış gözüküyor.
Evet, acıktık, yandık. Sıcak.
<laughs> Ama bulunduğumuz yer güzel. Gölge, serin.
Evet.
Kozan yanıyor.
Evet. Yine aşağılara göre iyi bura.
Yükseklik ne kadar var acaba burada?
Selamünaleyküm. Hani ne tuttun?
Aleykümselam.
Kayıt mı?
Bu mu lan, başka yok.
Bu bu başka yok yeter.
Bugünkü menümüz yine tavuk.
Mırış karış.
Abi peçete ver.
Ertuğrul içecekleri sen koyuyor.
Ben içecek o zaman. Çıkartma böyle bir şey.
Arkadaş götürüyor baksana. Bizim orada şey derler. Abbas'ın gazı gibi yutuyor. <laughs> O kadar acıkmış ki.
Ben şalgam çek.
Şalgam içelim.
Şalgam ben de şöyle.
Hadi bize afiyet olsun. Sana da afiyet olsun delikanlı.
Getirin.
Teşekkür ederiz.
Evet bakalım. Zilimiz öttü. Kısmetimize ne geliyor?
Hepimize gene takılmıyor ya. Ne bu, ne bu bizde bugün Ertuğrul bu kısmetsizlik?
Bilemedim abi ya.
Heh. Vallahi yoruldum artık bugün.
Yenile abi, yenile, yenile, yenile.
Aman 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 aman. Hızlı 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 hızlı. A- ağaca ağaca aman.
Bırak bu tarafa doğru gel biraz.
Bence bu bence bu tarafa doğru, iyice bu tarafa doğru git.
Bu tarafa mı?
He bu tarafa, he, he sol tarafa, sol tarafa, sol tarafa.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Bu, bu ipe buraya gel, buraya gel. Bu ipin he, bu ipi atla.
Yakalayamıyor, yakalayamayacak. Anlaşılıyor abi.
Gene mi gitti ya?
Hava kapalı.
Serkan nasıl durum?
Vallahi şu an akşam suyunu bekliyoruz. Pek randıman yok.
E, ama bu tarafta bayağı güzeldi bugün.
Evet. Akşam suyunda daha iyi olur diye bekliyoruz.
Ümit ediyoruz.
Evet.
Rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Rastgele gençler.
Teşekkür ederim.
Şamandıralı oltaya mı döndük?
Evet, mantarlıya döndük.
İsrail sazan avlıyor.
Birkaç tane küçük sazan yakaladık, geri bıraktık.
Hmm. Artık e, işin zevkindeyiz diyorsun.
Evet.
Şunu. Öncelikle. Şunu şunu.
Merhaba Türker Hocam, ne yapıyorsun?
Ee, merhaba Özcan. Biliyorsun biz her zaman ne yapıyoruz? Gittiğimiz her avlak sahasını temizliyoruz.
Temizliyoruz.
Temiz olarak bırakıyoruz. Sen şeye bakarak dur. Ben de yavaş yavaş şuraları.
Tamam hocam.
Yani buraya gelen avcı arkadaşlara da, balıkçı arkadaşlara da lütfen. <laughs> Ertuğrul oradan diyor ki buraya gelmeyin diyor. E, çünkü e, bugün yaklaşık yirmiye yakın takım kaybettik suda. Takılıyor. Çok takılıyor. Çok büyük vuruşlar aldık ama yani kısmette balığı çekemedik. Birkaç tane takımımız kaldı. Onları <laughs> da bekliyoruz. Bu arada avlak sahamızı temizliyoruz. Bu bizim her zaman yaptığımız iş biliyorsun. Evet.
Evet.
Lütfen.
Yani arkadaşlar da bu konuda gerçekten duyarlı olmalarını tekrar öğüt ediyoruz. Umarım inşallah bizi dinliyorlardır. Kendilerine de bir pay çıkartırlar herhalde. Zor bir şey değil yani şunları yapmak, değil mi? Özcan?
Evet. Hatta ileride gördük biraz şiş, bira içmişler, biraz şişelerini atıp gitmişler yani. Çok tehlikeli bir şey.
Yani ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Evet, yani bunlar neye sebep oluyor? Orman yangınlarına sebep oluyor.
Evet.
Özellikle kırılarak atılan şişeler, bırakılan şişeler. Yani bizler insanız.
Evet.
Yaşadığımız çevreyi bizler temiz tutacağız. Teşekkür ederim Özcan.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba dostlar. Ee, bugün avlak yerimizi saat kaç gibi arkadaşlar? Altı buçuk gibi terk etmek zorunda kaldık. Çünkü e, takım kalmadı. Bütün takımlarımız hepsi takıldı. Daha doğrusu takım yapmaktan da yorulduk. Birinci meramızda küçük balık popülasyonu vardı. Merayı değiştirdik. E, iki amcanın bize tavsiyesi üzerine. Onların balıklarını görünce biz de heveslendik. O meraya gittik. Hem o merayı siz de daha yakından tanımış oldunuz. Bizim tavsiyemiz ne Ertuğrul, bu meraya arkadaşlar gitsin mi gitmesin mi?
Gitmezsin abi.
Kesinlikle size tavsiye etmiyoruz bu meraya gitmenizi. Çünkü çok takınak var ve e, dipte ağaç var.
Ağaç var.
Ağaç ve e, dal çok miktarda, bol miktarda var. Bütün takımları biz kaybettik. Ha, şunu da itiraf etmek gerekir. Çok büyük vuruşlar da aldık. Ee, birkaç videonun içerisinde izleyeceksiniz. Yani gerçekten çok büyük balıklardı. Onlar da hep takıldılar. Maalesef çıkaramadık onları da. Bugün yine kısmette yokmuş. Menge olmaz. Biz yolumuza başka bir barajda devam ederiz.
Dengede diyor.
Ee, ne tarafa gitmeyi düşünüyoruz Ertuğrul Bey?
Artık, artık kıyı balıkçılığı yapacağız abi.
Kıyı balıkçılığı, evet. Ee, şimdi kıyı balıkçılığı için malzemelerimizi siparişini verdik.
Kimden vermiştik abi?
Ee, Limancı Avbayi'nden, Limancı Avbayi Ahmet Güller'e de buradan teşekkür ederiz.
Evet.
Ona da sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Ee, hafta içinde sanırım Cuma günü malzemelerimiz gelecek.
Rak takımlarımız. Artık e, ilk hedefimiz Karataş mı olacak Ertuğrul?
Abi bakacağız artık. Özçağ kardeşimiz bizi nereye götürürse.
Bakacağız bir de. Evet. Özça,
Karataş olabilir abi, yumurtalık olabilir. Duruma göre bakacağız, değerlendireceğiz. Bir yere gideceğiz ama kesin.
senin misafiriniz.
Evet.
Tamam inşallah. Serkan Bey siz de gelmek istersiniz değil mi?
İnşallah.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bir sonraki avlak sahamızda görüşmek üzere. Hepinize saygı ve sevgilerimizi Menge Barajı'ndan sunuyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Evet.